İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde veri tabanına kayıtlı bilgi nasıl sileceğiz arkadaşlar? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Data Grid View'de seçili olan arkadaşlar kaydı sil butonuna kliklendiği zaman arkadaşlar silecek. O yüzden sil click olayına kodlarımı yazıyorum. Şimdi arkadaşlar, daha önceki derslerimizde Sql Connection belirtmiştik. Yani veri tabanımızın bağlantısını gerçekleştirmiştik. Şimdi arkadaşlar, ben bir Sql kodu kullanacağım için ne yapmam gerekiyor? Sql Command sınıfından bir tane nesne türetmem gerekiyor. Sql Command diyorum arkadaşlar. Boş bir tane isim vereyim buraya. KMT diyorum. Eşittir new SQL Command. Neden bunu tanımladım arkadaşlar? Çünkü birazdan Sql sorgusu yazacağım için Sql sorgusunu çalıştırmak için, kullanmak için arkadaşlar Sql Command sınıfından bir nesneye ihtiyacım var. Ve şimdi tekrar silin click olayına geliyorum. Şimdi başlangıç olarak arkadaşlar Sql kodları kullandığımız zaman, Sql ile bir işlem yapacağımız zaman ne yapmamız gerekiyor? Veri tabanını açmamız gerekiyor. Veri tabanımız bağda arkadaşlar. Bağ.open diyorum. Bağlantımı açıyorum. Daha sonra arkadaşlar komutumuzun connection'ı belirtmemiz gerekiyor. Komutun connection'ı eşittir bağ. Daha sonra arkadaşlar Sql sorgumuzu yazacağız. Kmt nokta command text eşittir diyorum. Kmt nokta command text dediğimiz zaman da arkadaşlar Sql sorgumuzu yazmamız gerekiyor. Ve Sql sorgusu yazacağımız zaman command text özelliğini kullanıyoruz. KMT. Şimdi arkadaşlar silme sorgusu şu şekilde arkadaşlar. Silmek için arkadaşlar sorgu olarak delete'i kullanıyoruz. Kullanımı şöyle. Delete diyoruz arkadaşlar. Delete from. Daha sonra tablomuzun ismini yazıyoruz. Tablomun ismi neydi arkadaşlar? ÖGR bildi. Daha sonra boşluk bırakıyorum. Silme işlemi gerçekleştirirken arkadaşlar şurada delete yıldız from derseniz tüm kayıtları siler. Ama ben şu anda data grid view'de seçili olan kaydı silmek istiyorum. Bunun için de bir şart belirtmem gerekiyor. O yüzden where diyorum. Where'den sonra şartımızı belirtmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar silme işlemi gerçekleştirirken benzersiz bir kayda göre silmemiz gerekiyor. Bu ne olabilir? Eğer bir okul içerisinde ise öğrenci numarasına göre olabilir veya herhangi bir genel bir şeyse TC kimlik numarasına olabilir. Veya bir ID numarası verirsiniz arkadaşlar benzersiz olarak. ID'ye göre silme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ben yapmış olduğum projede arkadaşlar OGRNO'yu zaten benzersiz olarak tanımlamıştım. Birinci anahtar olarak tanımladığım için zaten ikinci bir aynı isimde öğrenci numarası girilmiyordu. Eğer ben burada öğrenci numarasına göre silme işlemi gerçekleştirdim arkadaşlar, doğru bir işlem yapmış olacağım. Bu yüzden arkadaşlar where'den sonra diyorum ki OGR no'ydu benim veri tabanımdaki alan ismi, eşittir diyorum. Yine tek tırnak, çift tırnak, artı. Şimdi arkadaşlar veri tabanında o anda geçerli olan, o anda seçili olan kaydı şu şekilde belirtiyoruz. Diyorum ki data grid view 1'in current arkadaşlar O anda geçerli demek. Row da satır demek. Geçerli satır anlamına geliyor. Current row'un, geçerli satırın cell, yani o andaki hücresinin kaçıncı? Sıfırıncı. Sıfır dememdeki sebep de arkadaşlar, çünkü burada kolonlar arkadaşlar sıfırdan başlıyor. 0, 1, 2, 3, 4 diye devam ediyor. Sıfırıncı kolonda ne vardı? Öğrenci no vardı. Birinci kolonda ne vardı? Adı soyadı vardı. İkinci kolonda ne vardı? Sınıf vardı. Üçüncü kolonda ne vardı arkadaşlar? Adres vardı. O yüzden ben ne yapayım? Sıfır diyorum. Nokta value, oradaki değer r, to string çevirmem gerekiyor. Çünkü şurada artı artıyı aldığım için arkadaşlar ne yapayım? Buradaki ifadeyi to string ile arkadaşlar string ifadeye çevirmem gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar yine ters olarak artı, çift tırnak, daha sonra tek tırnak. Evet. Şu satırı bir anlatalım arkadaşlar. OGR1 tablosundaki OGR nosu Data Grid View 1'deki geçerli olan satırın sıfırıncı hücresindeki değere göre ne yap? O veriyi sil. Evet, daha sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? KMT nokta, şunu söylemiştik daha önceden. Yazmış olduğumuz SQL sorgusunu çalıştırmak için arkadaşlar execute non-query metodunu kullanıyorduk. Ne diyorum? Execute non-query diyorum. Sorgumu çalıştır diyorum. Daha sonra bağlantıdan çıkmamız gerekiyor. Bağlantı nokta close diyoruz. Evet, bir de data grid view'de arkadaşlar verilerin güncellenmesi için ben daha önceden şurada arkadaşlar, şurada and yanlış kullanmışız. And execute değil, direkt execute. Execute şurada arkadaşlar, pardon arkadaşlar. Evet, execute non query dedik. Daha sonra arkadaşlar bir de neydi? Data Grid View'de silindiğini görmek için arkadaşlar listele metodumu çağırıyorum. Bunu arkadaşlar yine ne yapmıştık? Veri tabanına kaydederken listele diye bir tane prosedür oluşmuştuk. Orada ne yapıyorduk? Data Grid View'deki verileri ne yapıyordu? Güncelleme işlemini gerçekleştiriyordu. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Bakalım seçmiş olduğumuz kaydı silecek mi? Evet, şurada veri tabanımız geldi arkadaşlar. Hemen şurada şu boş olan daha önceden veri tabanına kaydedilen arkadaşlar, şu boş satırla kaydetmiş. Evet, sil diyorum arkadaşlar. Sildi. Daha sonra şunu siliyorum, siliyorum. Şunları biraz temizleyelim. Şunu da siliyorum, siliyorum. Yalnız burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Dikkat ederseniz herhangi bir uyarı mesajı veriyorum. Direkt siliyor. Biz buraya bir de uyarı mesajı ekleyelim. Silmek istediğiniz emin misiniz diye bir tane mesaj kutusu getirelim. Evet derse silelim. Hayır derse silme işleminden vazgeçmiş olsun. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? Bunun için hemen bir tane mesaj kutusu ekleyeceğim. Ondan önce bir tane dialog result diye arkadaşlar bir tane nesne tanımlamam gerekiyor. Çünkü mesaj box'ta verilen cevap arkadaşlar dialog result nesnesine atılıyor. Şimdi dialog Result diyorum. Bir tane değişken yazıyorum arkadaşlar. Cevap diyorum. Daha sonra bunun içerisine mesaj kutusundan gelen arkadaşlar ne yapacağım? Cevabı aktaracağım. Message box nokta show parantez açıyoruz. Çift tırnak. Bu birinci çift tırnak arkadaşlar ekranda gözükecek, mesaj kutusunda gözükecek uyarı yazısı. Ne diyelim? Kaydı silmek istediğinizden emin misiniz? Daha sonra virgül diyorum arkadaşlar. İkinci çift tırnakta arkadaşlar mesaj kutusunun üst tarafındaki yazı. Buna da uyarı diyelim arkadaşlar. Uyarı diye bir yazı yazsın oraya. Uyarı. Daha sonra virgül arkadaşlar. Bakın şurada otomatik zaten bize bir C Sharp yol gösteriyor. Message box buttons belirtmem gerekiyor. Yani mesaj kutusunun alt tarafta hangi butonlar gözüksün? Nokta arkadaşlar. Bu da arkadaşlar OK olabilir, OK cancel olabilir, yes no olabilir, yes no cancel. Bu şu anda bir yes no olması yeterli. Yani evet hayır olduğu zaman evet'e basınca silecek, hayır'a basınca vazgeçmiş olacağız. O yüzden yes no diyoruz arkadaşlar. Daha sonra virgül. Bir de arkadaşlar ikon belirtelim. Message box nokta ikon olarak da arkadaşlar bir soru sorduğumuz için burada arkadaşlar questions olması mantıklı. Noktalı virgül diyoruz. Eğer diyorum cevap eşittir dialog result nokta yes ise, şurada iki tane eşittir olacak arkadaşlar. Bunun anlamı ne arkadaşlar? Eğer diyalog kutusunda, mesaj kutusunda evet kliklendiyse ne yapması gerekiyor? Silmesi gerekiyor. O yüzden hemen ne yapıyorum şuraya? Güzel parantezleri ekliyorum. Else herhangi bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Else'de yine mesaj kutusuyla silme işleminden vazgeçici şeklinde şu mesaj kutusuyla uyarı mesajı verebilirsiniz. Ben o yüzden uyarı mesajı verdim. Aynı zamanda ne yapsın arkadaşlar? Şurada sildikten sonra ne yapsın şuraya mesela mesaj kutusuyla silme işlemi gerçekleştirildi diye bir tane uyarı mesajı yazdırabilirsiniz. Bunu yazdırmak da zorunda değilsiniz arkadaşlar. Silme işlemi gerçekleştirildi. Ne yaptı arkadaşlar? Buraya da bir tane mesaj ile görüntülemiş olduk. Ne yapacak arkadaşlar? Diyalog kutusunda yes kliklendiği zaman silme işlemi gerçekleştirecek. Diğer durumda ne yapacak? Herhangi bir şey yapmayacak. Direkt sona gelmiş olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Evet, herhangi bir kaydı seçelim. Ayşe dedik. Sil. Hayır diyorum. Silmedi. Şimdi 125 seçtik arkadaşlar. Sil dedim. Evet dedim. Ne yaptı arkadaşlar? Bakın silme işlemi gerçekleştirdi dedi. Uyarı mesajımızı verdi ve kaydımızı silmiş oldu. Evet arkadaşlar, veri tabanındaki silme işlemi bu şekilde gerçekleştiriyor. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.